Herkese merhaba arkadaşlar. Ortaya Karışık kanalında hoş bulduk hepinizi. Sizler için Emanet dizisinin yeni bölüm karelerinden yepyeni bir videoyla yine karşınızdayım. Evet arkadaşlar, Seher ve Yaman yine herkesin yanında, herkese e, destek olmaya çalışıyor. Üzücü haberler, üzücü olaylar onları çok sarsıttı. Özellikle de Yaman'ın yara- yaralanması ve hastaneye kaldırılması Seher'i çok üzmüştü. Şimdi de Seher ve Yaman arkadaşlarının, ailesinin yanında olmaya başladı. Evet arkadaşlar, yeni bölümünü merakla izlediğiniz Emanet dizisinin en son bölümünün en son karelerinden hazırladığım yepyeni videonu sizlere sunuyorum ve beğeneceğinizi umuyorum. Bunlar için de Ortaya Karışık kanalımı izleyip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.